Selamlar dostlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda neler yapacağız? Onlardan biraz bahsedeyim size. Yine bahçeye geldik. Şöyle karlı bir hava var. Hava bayağı da soğuk. İşte tavuklarımızı doyuracağız. Yaman'ı doyuracağız. Onlara mamalar getirdim. Yemekleri var. Ayrıyetten burada sokak köpeklerimiz var. Onları doyuracağız. Böyle bir havada yemek bulmaları çok zor. Ama öncesinde bir kümese girelim. Bir bakalım kümeste durumlar nasıl. Kümes zeminine yine altlık aldım. Daha önce almıştım biliyorsunuz. Hoşuma gitti, memnun kaldım ondan. Ona ilave olarak biraz daha aldım. Onları sereceğiz. Şöyle bir geçelim bakalım. Bu arada videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. İzlenme sayılarımız çok iyi. Ama paralel olarak abone sayımız biraz düşük. İzleyicilerin çoğu abone olmadan izliyor. Lütfen abone olarak izlerseniz, videoları da beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Bakın bayağı bir fırtına çıkmış herhalde. Bakın bunlar düşmüş. Şuraya bir bakalım, burada bir şey var mı? O hava bayağı soğuk bakın. Görüyor musunuz? Buz tutmuş su. Suyumuz buz tutmuş. Bir kümesin içine bir girelim bakalım. Kümesin içinde neler var? Şu yamanın suyuna da bir bakalım. Dur bakalım. Oo, yamanın suyu da buz tutmuş sanki. Bekle kızım. Vereceğim yemeğini. Bekle. Üstümü çamurluyorsun. Şu tavuklara bir bakalım. Tavukları bugün salmayı düşünmüyorum. Çünkü buralar çamur hep. İçeride kalmaları daha iyi. Ben şu kapıyı bir açayım. Bunları dışarıya çıkartmamak lazım. Hava çünkü bayağı soğuk. Değerleri çamurlu. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Hayır, hayır, hayır. Evet. Bir tanesini kaçırdık. Oo, burada yumurtalar var. Neden yumurtaları buraya yaptınız siz? Bu yumurtaları buradan alalım bakalım. Bakın arkadaşlar, yerde iki tane yumurta buldum.
Normalde hiç böyle bir şey olmazdı ama biraz da çamurlanmış. Bunları buraya koyalım. Suları biraz azalmış. Bakalım burada yumurta var mı? Evet, burada yumurtamız var. Şuraya bakalım. Burada da, buraya zaten yumurtlamıyorlar. Çok tercih etmiyorlar burayı. Burada da yok. Evet, burada yumurtalarımız var. Bunları toplayacağız. Bir de evet, bayağı bir burada da yumurtalar var. Tabii ayakları çamurlu olduğu için yumurtalar pis çıkmış. O yüzden bugün de dışarıya salmayacağım. Kümeste tek horoz olarak bunu bıraktım. Diğer horozu elden çıkarttım. Çünkü huzursuzluk çıkıyordu sürekli kümeste, kavga. O yüzden tek horoz en iyisi. Tek kalsınlar. Tavuklar da strese giriyor ve yumurtlamıyorlar. Şimdi ben bunların yemlerine de bakalım. Yemleri var gerçi. Şöyle yapalım. Ben bunların yemlerini, sularını tazeleyeceğim. Dolduracağım, tamamlayacağım. Sonrasında bunlar için arpa getirdim. Arpa, çimlenmiş arpa. Çünkü kış döneminde yeşillik bulamıyorlar. Arpayı veya buğdayı çimlendirip o şekilde getiriyorum. Onları getireceğim ilave olarak. Onları vereyim. Altlıklarını sereyim. Sonrasında Yaman'ın yemeğini verelim. Sonrasında sokak köpeklerimizi doyuralım. Ondan sonra yine birlikte olalım. Evet, hayvanların arpalarını verdim. Onları yiyorlar. Burada yumurtaları da topladım. Şimdi sularını da dolduracağım. Onlar burada durmaya devam etsinler. Ben şimdi diğer işleri de halledeyim. Evet, Yaman'ın yemeğini de verdik. Şöyle tavuk kemiği ve ekmek var. Şimdi sokak köpeklerini de vereceğim. Sokak hayvanlarını da bununla veriyorum. Şimdi bunu dökeceğim. Onları oraya gittiğimizde de orada yine göstereyim size. Evet. Bu arkadaşlara da bu şekilde bakıyoruz. Oh, yoruldum. Böyle yavrular da var burada küçük. Bakın nasıl yiyorlar. Ve gelenler var. Tabii bu soğukta bu hayvanların yemek bulması zor. Gerçi ben her geldiğimde bu şekilde getiriyorum yemek artıkları.
Bunları da bu şekilde veriyorum. Hayır. Yani bir az süre sonra tamamen bitirmiş olurlar. Bakın. Gelen de var. 2, 4, 5 tane yetişkin. 2, 4, 5, 5, 6 tane de yavru var. Neyse, bunlar yemeye devam etsinler. Ben işlerime bakayım. Hayır. Kavga etmeden yiyin. Ya ayrı ayrı koymak lazım aslında bunlara kavga etmemeleri için ama yani imkan olmadığı için yere de dökmek istemiyorum şimdi. Çünkü yer tamamen çamurlu. Onun içinden yesinler. Evet, devam edelim biz bakalım işlerimize. Şimdi gidelim bakalım. Bitirmişler mi? Bitirmişlerse leğeni de alalım buradan. Oho, bitirme ne demek. Şuna bak, sıyırmışlar bile. Bunu da alalım. Yaman da bitirdi yemeğini. Şimdi ne kaldı? Ben tavukların yemlerini doldurdum. Sularını da doldurdum. İlave getirdiğim bu arpa çimlendirdiğim arpaları da verdim onlara. Şimdi bir tek altlıkları kaldı. Yalnız şurada şöyle bir şey oldu. Göstereyim onu size, bakın. Fare girmiş odunluğa. Buraya yem koymuştum ben bir çuval. İşte yağmurdan falan etkilenmesin diye. İçeride yer yok diye. Burada bir çuval yemimiz vardı bizim. Bakın şu arka taraftan buraya fare girmiş. Hatta buraya bir şeyler de taşımış. Yuva yapmaya falan çalışmış buraya, bakın. Burada yemlere böyle. Görüyor musunuz? Çuvalı patlatmış. Yemleri burada yemiş. Ben de o yüzden aldım çuvalı buradan. Şeye koydum. Evin içine koydum. İçeride dursun. Şöyle yaptım, orayı da göstereyim. Bakın buraya böyle bir tane çuval serdim. Şöyle. Buraya koydum.
Şimdi ben az bir şey dinleneceğim. Şuradaki suya bakayım, burası da donmuş mu? Evet, burası da donmuş. Ben şimdi biraz dinleneyim. Sonrasında bu tavukların altlıklarını el arabasıyla kümese taşıyacağım. Onları sereyim. Sonra yine diğer işlerimize bakarız. Şuraları düzenlemem lazım. Rüzgar atmış brandayı. O tahtaların ıslanmaması gerekiyor. Ben onları da halledeyim, sonra yine görüşelim. Hayvanları doyurduk. Yumurtalarını topladık. Tavukların da altlığını serdim. Bakın görünüyor mu bilmiyorum ama bak nasıl eşileniyorlar burada. Şöyle göstereyim. Durun içeriden göstereyim size. Dışarıya çıkmaya çalışıyorlar gerçi ama. Bakın. Eşeleniyorlar burada. Bakın. Birisi orada yumurta yapmaya çalışıyor. Folluğun içine oturmuş. Diğerleri de yukarıda. Bir tane de oradaki folluğun içinde var. Burada keyifleri gayet iyi. Bakın nasıl eşiniyorlar. Dediğim gibi bu altlığı beğendim. Hoşuma gitti. Tavsiye ederim size de. Hatta ben follukların içine falan da koydum. Şu şekilde. Nem oluşuyor diye follukların içinde. Bakın nasıl keyifliler. Şu Ligor'un horozla başımız dertte. Saldırıyor bayağı, tavukları şey yapmış, kabullenmiş. Hakimiyetini de kurmuş. Ya kümesin içine bile sokturmuyor yani kimseyi. Sürekli atlıyor tepeme tepeme. Neyse dostlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşürüz. Ya dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi yani izlenme oranlarımız çok iyi ama izlenme oranlarımıza paralel olarak abone sayımız az. Ya arkadaşlarım birçoğu abone olmadan izliyor sanırım. Lütfen abone olarak izlerseniz sevinirim. Beğendiyseniz de beğen butonuna basın. Bugünlük de bu kadar olsun. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.